Neden be ya?
Kamp komple kapattı kampı.
Komiserim hoş geldin.
Ne yapayım?
He?
Gidemeyeceğiz denize sezonda.
Ya oh iyi oldu canıma değsin. Sevindim. Neden sevindim? Sen gideceksin, biz burada bekle bütün gün. Olur mu öyle adalet? He?
Uzatma yaptı bakan.
Evet.
Kapatınca kampta açacak.
Hiç iyi yapmadı mı diyorsun?
Yaptı bitirdi kapattı kampı.
Kapattı. Şimdi artık sen evden dışarı çıkamayacaksın. Yasak. Değil mi?
Çıkamayacağım bize. Ben de telefonu kapattım yine de aramasınlar diye.
Aramasınlar. Kim arayacak seni?
Ha, Mehmet arar. Oradan biri arar. Ha gideceğiz denize.
Sen şimdi denize gidemeyeceksin yani.
Ya gidemeyeceğiz artık denize.
Yapma ya. Ne olacak? Çok moralin bozuk değil mi?
Ya.
Neden?
Vali yüzünden. Kimin kimin olacak? Kapattı kampı.
Vali mi kapattı?
Açılmayacak. Ya tabii açılmıyor kamp. Ne?
Kamp da mı kapanmış?
Evet kapalı. Komple.
Oho! Senin halin iyice duman.
Oldu duman oldu ne yapalım?
He?
Arasa da açmıyorum. Kapattım telefonu.
Vali mi arıyor? Kim arıyor?
Kimse aramıyor ya.
Vali de arıyor mu bazı kere?
Yok. Ne arayacak vali?
Aramaz mı?
Arasa ne olacak? Açmam ki. Hadi yürü derim.
Açma. <laughs> Vali bile telefonu açsa aramam, arasa açmam diyorsun yani.
Geldi yerine. Açmam. Biri yani çok hızlı kalsın yeter.
Çok kızdın yani değil mi? Ya eyvah be komiserim. E ne olacak senin halin? Seni bir dere boyuna götüreyim bari.
Yok gitmek canım istemiyor.
Gitmeyeceksin. Bir gölete götüreyim seni.
Yok, gerek yok. Ben daha iyi. Sakin gibi.
Ben denizden başka bir yere gitmem diyorsun.
Olsun.
Değil mi?
Tamam, tamam.
Allah Allah. Çok canı sıkkın be komiserim. Halinden belli oluyor ne kadar canı sıkkın olduğunu.
Evet evet.
Değil mi?
Öyle.
Patron. Ha bizim patron diyor burada. Nereye gitti patron?
Ne o? Hangi patron? Hangi patron?
Telefon açtı bir zaman.
Hangine?
Hani burada patron nerede?
He.
Nerede o?
Gitti camiye. Hayır olsun. Ne için? Ne için telefon açtınız?
Hmm.
Desene komiserim, halimiz hiç iyi değil ha.
Ne yapalım?
Vay anasını ya. Biz buradan seslen valimize, sayın valim biz mağduruz. Aç bizim kampımızı, biz vakıflara gidelim de.
Ya açacak artık.
He?
Açılmayacakmış artık kamp.
Açılmayacakmış.
Ha.
Seneye?
Seneye de gidemeyeceğiz.
Sonra?
Öyle kalır artık.
E tam da ne olacak bundan sonra senin halin?
Olsun.
Ramazan nasıl gidiyor?
Ya ben hiç tutmuyorum ya. Zaten yiyorum ya.
Tutmuyor musun sen?
Hmm.
Zaten yiyorsun yani.
De şimdi yemek yedim.
Neredeydin?
Ha, ıspanak yemek yedim. De bakardaki iki bakar yedim.
Nerede?
Yetti.
De Allah bereket versin.
Ha.
İki makarnayla ıspanak.
Böyle öyle.
Yukarıda kimde yedin?
Hı? Lokantada da köşede.
Hangi lokantada?
Lokantalar kapalı ya.
Bir masa bırakırlar yemek için.
Evet.
Ben orada bir yukarıda yedim.
Şeyde mi? Çilingirler'de, Nazmilerin orada mı?
Yukarıda.
Tamam. Afiyet olsun. Ispanakla makarna iki tane. E senin neşen gene yerine gelmiş. Baksana efkar dağıtıyorsun. Müzik, müzik gırla. Böyle neşesi bozuk insan müzik dinler mi?
Öyle.
He?
Ne yapayım?
Başka çare mi?
Ne yapayım?
<laughs> Hiç olmadı kafa dinleyeyim diyorsun böyle. Efkar dağıtayım.
Öyle.
Vay anam. Eh be komiserim. Komiser Salih'im benim. Ciğercinin oraya gidiyor musun? He? Komiserim ciğerciye gidiyor musun?
Bugün ayın onudur, ağam yar, paşam yar, yüküm bu da yunudur, di gel gel, yüküm bu da yunudur, di gel gel. Evliye gönül verme, ağam yar, paşam yar, eve gider unudur, di gel gel, eve gider unudur, di gel gel. Haydi haydi hopla gel, di gel gel, fistanımı topla gel, di gel gel. Haydi haydi hopla gel, di gel gel, fistanımı topla gel, di gel gel.
İyi mi böyle komiserim? He? İyi mi böyle?
Hortumun eğmeleri, ağam yar, paşam yar, sevmirem değmeleri, di gel gel, sevmirem
Yok mu başka?
He?
Başka yok mu?
değmeleri, di gel gel. O yar yelek yaptırmış, ağam yar, paşam yar, ben olayım düğmeleri, di gel gel.
Değiştir. Değiştir. Değiştir, değiştir. Kız sesini. Değiştir bakalım. Oh. Beni. Aşka gelmişsin sen be. Hu. He?
He?
Aşka gelmişsin sen. Fatma ne yapıyor Fatma?
O da üzgün.
O da mı üzgün? Salmıyorlar diye değil mi?
Yok kamp kapandı diye o da üzgün be.
Geliyor muydu kampa vali?
Bilmiyorum.
Hiç gelmedi mi?
Ben bu elden Gidersem ela
Gözlüm ben bu elden gidersem.
Zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma
Çıkarma beni.
Ağla
Yaşını.
Sil
Nerede şimdi Fatma?
Çalışıyor.
Nerede?
Keremet aklından
Nerede bilmiyorum.
He?
Çalışıyor.
Nerede çalışıyor? İstanbul'da mı burada mı?
Ağla gözyaşını sil melul melul.
Bakayım ne var.
Değiştir. Değiştir.